Ödeme işlemi tamam Raci Bey. Yalnız 1 milyon tek seferde göndermek için gayet büyük bir meblağ oldu. Yani tek seferde ödemek yerine keşke...
Sana ne Esat? Sana ne? Meblağ yüksekse sana ne?
Özür dilerim Raci Bey. Ben sizi düşündüğümden söyledim.
Düşünme. Düşünme. Sen benim yerime düşünme. Kimse düşünmesin, anladın mı? Ben her şeyi düşünebiliyorum. Bak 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 ya. Meblağ yüksekmiş. Sanki ben bilmiyorum meblağın yüksek olduğunu. Meblağ yüksek diye taksit taksit ödeyelim de elin manyağı elimizdekinden de etsin bizi. Öyle mi? Ulan ben herkesin kurtarıyorum be. Farkında mısın sen bunun?
Özür dilerim Raci Bey. Ben düşünemedim. Özür dilerim.
Gel. Geliyor tipini sevdiğim.
Müsait miydin?
Ne demek ya? Böyle bir soru mu olur Allah aşkına? Rica ederim. O da senin, şirket senin. Sen benim kardeşimsin ya. İstediğin gibi gir çık.
Raci, atışmaya gelmedim.
Öyle mi? Çok rahatladım. Teşekkür ederim. Gerçekten. Ne için geldin?
Finans raporlarını görmek istiyorum. Bugüne kadar düzen nasıldı? Ara ödemeler, yaklaşan ödemeler. Hepsini görmek istiyorum.
Ulan kafayı yiyeceğim ya. Yani hesap vermediğim bir tek sen çıkmıştın. O da tam oldu şimdi.
İyi. Tam olduysa o zaman raporları odama gönder. Sana zahmet.
Yırtık dondan çıkar gibi nereden çıktı bu herif ya? Of Allah'ım of, teker teker gelin. Bu ne ya? Bu ne?
Nasıl yapalım efendim? Hazırlatayım istediklerini.
Hazırlat. Ama önce bana getir, tamam mı? Bir eksik gedik olmasın, başımıza yeni bir bela almayalım.
Tamam. Ben hemen hazırlayıp getiriyorum.
Her yanı sardı bu herifler ya. Ne oluyor?
İyi günler efendim.
İyi günler.
Hayırdır enişte? Ne konuşuyorsunuz?
Şu an oteldeki doluluk oranını sordum da. Hayırdır? Senin bu halin ne? Böyle bir darlanmış gözüküyorsun.
Ah, öyle dünya üstüme üstüme geliyor ya. Ben darlanmayayım da kimler darlansın ya?
Allah Allah. Ne oldu bir anda?
Bir anda falan olduğu yok. Yok dosyaları getir, yok raporları getir. Adam her an her yerde.
Mahir'i diyorsun sen.
Aynen ondan bahsediyorum. Adam otele geldiğinden beri otelin böyle enerjisi falan değişti. Yani kara bulutlar falan çöktü üstüme ya.
Biraz abartıyorsun sen de.
Yok ya, ne abartacağım. Otelin atmosferini değiştirdi Allah'ın cezası. Ya bir gerdi bu adam beni ya.
İş yükün hafifledi. Sen de öyle bak olaya biraz. Ha?
Vallahi benden uzak olsun da iş yüküm iki katına çıksın hiç önemli değil. Ben neyi anlamıyorum biliyor musun? Babam durdu durdu. Neden birdenbire bu adamı bizim başımıza getirdi ya? Ha? Acaba yaşlandı da böyle öleceğim tribine falan mı girdi?
Yok ya, sanmam. Yani Harun Bey bir gün öleceğini şimdi fark etmiş olamaz değil mi?
O zaman sebep ne?
Allah orasını bilmem. Ama elbet düşündüğü bir şey vardır. Yani Harun Bey öyle boş kararlar alacak bir adam değil. Bunca yıldır tanıdığım kadarıyla değil yani.
Kilit kelime de bu. Tanımak. Benim uzmanlık alanım da Harun Demirhan'ı tanıyamamak üzerine kurulu. Hatta bununla ilgili bir kitap yazacağım. Harun Demirhan'ı tanıyamamak ve anlayamamak. Bence sen de bu durumdan rahatsızsın. Ama şu anda saklıyorsun. Yakında Mahir'le birbirinize gireceğiniz günleri sabırsızlıkla bekliyorum. <laughs> Oğlum bana bir kahve getirin.